Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Ayşe Hanım direksiyon eğitimi alacak.
Evet.
Direksiyonunu iyileştirecek, tecrübe kazanacak. Şöyle uygun bir yere doğru gidiyoruz bakalım. Ders başlıyor. Gel geç direksiyona. Araç çalışır vaziyette. Tamam mı? El frenini çekiyorum, aracı boşalıyorum, ben iniyorum, sen bu tarafa geç. Ceketini falan çıkart, çantanı çıkart, rahat ol. Emniyet kemerini tak.
Euzubillahimineş.
Oturdun mu?
Oturdum şimdi kendime göre.
Şimdi emniyet kemerini tak bir kere.
Bir kendime göre şu şeyi ayarlayayım da. Koltuğumu.
İyi gibi sanki. İyi mi? Gaza düzelt sağa.
İyi şöyle.
Sağ tarafa. İyi mi? Az daha iteyim mi?
İyi. Az daha iyi.
Dur. Heh, tamam hadi.
Ah, iyi oldu işte.
İyi mi?
İyi.
Emniyet kemerini tak.
Ya Allah ya Destur ya Rabbi.
Ne için olursa olsun ilk önce emniyet kemeri. İlk önce can güvenliği arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben heyecandan unutuyorum ya onda.
Bu arada bizim yerimiz bir yuvak park yeri. Yol kenarında ama bomboş, hiçbir araç yok. Dikkatli bir şekilde bir kenarında.
Evet.
Ayşe Hanım, debriyaja basıyorsun. Aracı kaldırmayı daha önce öğrenmiştik. Unuttuysan tekrar edeyim. Debriyaja sonuna kadar bas.
Evet bastım.
Aracı gitmek istediğin vitese tak. Birinci vitese yani. Ha, en sola doğru çek, öyle yap. Geri çek az. Az, az, su, ta geri değil. Az ha. Şimdi en sola şöyle kendine doğru çek. İt. Şöyle. Hadi bir daha yap, bir daha yap, öğren.
Dur.
Tamam. El frenini indir. Öyle değil. <laughs> Kıracaksın kız.
Hı.
Bas, az kaldır bas. Kaldır bas. Az kaldır. Kaldır yukarı, bas düğmesine. Heh. İndir. Heh, aferin. Olacak olacak.
Evet şimdi.
Şimdi yavaş yavaş kalkıyorsun. Daha önce öğrettiğim gibi debriyajdan ayağını yavaş yavaş kaldırıyorsun. Debriyaja basmak yok. Bana bakmak da yok.
Hı.
Basmak dedim pardon arkadaşlar. Debriyaja bakmak yok, yasak. Bana bakmak da yok. Nereye bakacaksın?
Önüme.
Önüne bakacaksın. Sağ ayağını gaza koy. Unutmuşsun Ayşe Hanım, heyecan mı yaptın?
Evet.
Sakinleş, ayağını gazdan çek. Yavaşça. Ha. Sol ayağını yavaş yavaş kaldırıyorsun. Araba hareket ederken durduruyorsun ayağını. Aferin Ayşe Hanım. İstop ettirmeden ilk seferde kalktın. Şimdi sakin sakin git. Direksiyon hakimiyetini öğreniyoruz. Tamam mı?
Evet.
Araca hakimiyeti bu eğitimimizde. O yüzden serbestsin. Aracı götürmek istediğin yere götür. Fakat aracın hemen önüne değil, gideceğin yola bak, istikamete bak, ileriye bak yani. Araç oraya doğru aracı e, yönlendir. Aracı o istikametten çıkmasına izin verme. Tamam mı? Bak çok iyisin. Aferin. Geçenkinden çok iyisin. Aferin Ayşe Hanım.
Ben sen üç günde bir kere böyle şey yaptı dur.
Bence şu anda sağa gel. Sağdan sonra sola doğru dönüş yaparsın. Sağa yaklaş önce bir. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Şimdi aynaların kontrol et. Arka taraf boş.
Evet.
Sola doğru dön. Önce bir duralım Ayşe Hanım. Durup duruş kalkışı öğrenelim istersen. Debriyaj. Yavaş yavaş fren fren. Bas bas fren. Aferin. Aferin.
Birazcık birazcık hızlı bastım ama kusura bakma.
Debriyaja bas. Onda, onda hiçbir sıkıntı yok Ayşe Hanım. Bir şey var ki Ayşe Hanım.
Hmm. Dikkatsizsiniz.
Acemi ilk defa araç kullanmayı öğrenmeye çalışan birisi için manuel arabada süper kalkışların var.
Heh.
Yani üstü karımsın diye söylemiyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Ama yani yüzde doksan sorunsuz kalkıyor araçla. Ayşe Hanım yüzde doksan sorunsuz kalkıyor. En büyük sorunu direksiyonda. Onu da öğreniyor yavaş yavaş. <laughs> Onun dışında heyecan yapıp da hata yaptıklarını saymazsak Ayşe Hanım da iyi şoför olacak.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Araca iyi hakim. Bak vallahi gün geçtik iyisin kız. Beni bile şaşırtıyorsun kız.
Çorum'a gideceğim ben bu arabayı sürüp de.
Vallahi beni bile şaşırıyorsun.
Tabii ki arabayı süreceğim.
Ha.
Çorum'a gideceğim. Halam hastanede ziyaret edeceğim.
Arkadaşlar duyuyorsunuz.
Halamı da hatta hastaneden çıkarken ben götüreceğim.
Vallahi Ayşe Hanım sürüyor. <laughs> Aferin bir de dön de görelim bakayım Ayşe Hanım sen hadi.
Ya. Allah büyüktür, onu da yapacağım şimdi.
Hadi bir de sorunsuz dön.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya destur.
Ne öğrenmiştik? İstikamete bakıyorsun ileriye.
Evet, ileriye bakıyorum.
Nereye gideceksen oraya bak. Şu anda aracı oraya götür. Aferin.
Götürüyorum işte. Ortadan kenara çekmeye zorluyorum. Ortalayın gitmemek için çalışıyorum kocacığım.
Aferin kız. <laughs>
<laughs> Sen dur bir kere, senin elinden arabayı da alayım da sen gör o ne var.
Aha aynen öyle. <laughs> Öğretmiyorum lan o zaman sana ben.
Senin elinden ben arabayı alayım, ben bir bineyim.
<laughs> Kız sana araba kurban olsun. Bir tane daha alırım hayatım. Çalışırız biz Allah'ın izniyle. Çekemeyenlere inat. Bizimle uğraşanlar çatlasın. Bize onunla uğraşanlara inat. Allah'ın izniyle, emeğimizle, alın terimizle çok çalışarak inşallah ikinciyi de alırız. Ne diyeyim yani?
İnşallah, inşallah.
Rabbim nasip etsin.
Amin, amin, amin.
Ayşe Hanım şu anda direksiyonu da öttürmeye başladı. Kız direksiyonu ağlıyor vallahi.
Ağlasın, ağlasın. Ben de böyle belleyim ki.
Serbestsin anasını satayım. Vallahi hevese geldim. Seni şöyle köy yollarında ne trafiğe çıkarayım yani. Çünkü trafikteki şoförüm diyen çoğu kazmadan, affedersin arkadaşlar bu arada, hakikaten bazen bizim hayatımızı tehlikeye atan e, böyle e, havalı değişik cins şoförler oluyor. Şu anda Ayşe Hanım onlardan vallahi daha terbiyeli kullanıyor.
Tabii ki canım.
Bakın hiç müdahale etmiyorum. Kenardan güzelce gidiyor. Tabi bu arada arkadaşlar burası şu anda boş bir, buraya ne diyorduk biz, yuvak, park yani. Araç girmiyor. Araçlar da uzaktan, Ayşe Hanım aracı kullanırken ben kendim takip ediyorum.
Ha, ben de takip ediyorum.
Ee, girecek olan olsa buraya hemen kenara çekip park edeceğiz.
Gelene dönecek mi, dönecek mi diye. Ha, bak şöyle kenara çekmeyi de belledim artık.
Risk almayacağız.
Kocacığım bana araba alacak.
Aferin.
Hem de otomatik alacak.
Mutlu musun?
<laughs>
Mutlu musun?
Mutluyum tabii ki.
Baya baya araç sürüyorsun şu anda.
Kim böyle araba sürerken mutlu olmaz ki? Niye olmayayım ki?
İyi hadi bakalım. Bir de ikinci vitesini görelim. Debriyaja basıyorsun vites değiştirirken vitesi de ikiye alıyorsun. Debriyaja bas, aracı durdurma, devam etsin.
Beceremedim işte.
Tamam neyse, debriyaja bas sonuna kadar. Debriyaja bas.
Bastım.
Heh. Debriyaja bas dediğim zaman sonuna kadar basıyorsun.
Şimdi dur. Debriyajı ne? Ben şeyi karıştırıyorum.
E, heyecandan o kadar olur.
Ondan olayı.
Bugün e, konumuz direksiyon. Direksiyonu da gayet iyisin, fena değilsin, öğreniyorsun.
Yolda onları belirledim. Debriyajı ne?
E, tecrübe çoğaldıkça heyecan olmaz, korku olmaz, hata yapmazsın. Onlar önemli değil. Şimdi birinden kalk, giderken sadece debriyaja basıp ilk vites ikiye alacaksın. Şimdi birinden kalk deminki gibi bir. Hadi.
Tamam. Bir dakika. Evet.
Aferin, tamam. Şimdi bas debriyaja, ikiye al, debriyajdan ayağını kaldır. Aferin, tamam.
İki nerede?
Tamam tamam tamam. İkiye de aldı la.
Aldın mı?
İkiye lafın arasını kız.
<laughs>
Tamam yavaş, iki de hızlıdır. Yavaş dön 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 dön. Aferin. Aferin Ayşe Hanım, topla. Topla Ayşe Hanım, topla. Aferin. Vallahi ikiyle de gidiyor la bu. <laughs> Tabii benim kontrolüm var arkadaşlar.
Bu işin ikisi, bu işin ikisi üç oldu mu?
Sağdan gidiyoruz. Dönerken bir sefer biraz daha hızlısın, o yüzden çabucak dönsen iyi olur. Sakin. Dön. Aferin Ayşe Hanım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Topluyoruz.
Tamam, topla topla Ayşe Hanım, topla Ayşe Hanım.
Aferin kız. Süper. Süper. Arkadaşlar Ayşe Hanım direksiyon dersinden de birinci bölüm diyelim.
Topla Ayşe Hanım.
Direksiyon dersi birinci bölümünden de sorunsuzca geçti. Çünkü şu anda kendi başına aracı fırıl fırıl döndürüyor.
Aa, topla Ayşe Hanım. Ayşe topla.
İstediği istikamete götürüyor.
Ayşe topla.
Vay.
Bak karşıda polisler var, seni yakalarlar. Vallahi topla.
Tamam.
Hmm.
He vallahi harbiden polis arkadaşlarımız da var.
Vallahi yakalarlar bak. Ehliyetin de yok, doğrudur. Ha.
Yok hayatım, trafik karayollarına çıkmadığın sürece eğitim almana polislerimiz veya kanunumuz bir şey demez. Bir kenarda böyle müsait bir yerde eğitimimi e, verebiliriz, öğretebiliriz.
Dön Ayşe, dön Ayşe. Ayşe dön, Ayşe dön. Ayşe dön, Ayşe dön.
Çünkü sağımızı solumuzu devamlı kontrol ediyoruz.
Ha. Ayşe dön.
Sıfır araç olan bir yerde yapıyoruz bu işi. Sıfır araç.
Ha, ben de bakıyorum ama sağıma soluma gelen giden var mı diye.
Gördüğünüz gibi hiçbir tehlike yaratacak bir durum yok.
Hah, ben aferin bana kırk bir buçuk maşallah bir barikallah.
Ayşe Hanım ikinci viteste uçuyor.
Neyse, Allah daha güzel sürmeler nasip etsin.
Arkadaşlar Ayşe Hanım'ın e, Ayşe Hanım istediğin yere git.
Topla Ayşe.
Serbestsin.
Topla Ayşe, topla Ayşe.
Atış serbest. Bir yere girme, kaza yapma, istediğin yere dön.
Dur bir de şöyle döneceğim bir sefer de.
Dön.
Bir sefer de böyle dönmeyi de yapayım. Hep bir taraftan bir taraftan dönmeyeyim. Dur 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 dur. Ayşe dur, Ayşe dur. Ayşe aferin sana. Topla Ayşe, Ayşe topla.
Ayşe coştu arkadaşlar. Bir de bir sonraki eğitimde buluşmak üzere.
Ayşe,
Başka zamana da.
Ayşe'ye bir şeyler oldu.
Başka zamana da zamanımız kalsın.
<laughs> Yeter gari.
Ayşe Hanım çok fena durdu.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda, eğitim videosunda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hep beni izleyin.
Goodbye.